Evet arkadaşlar, tamirat tadilat işleri A yüz birden sorulur. on beş Mayıs iki bin yirmi beşte tamirat tadilat ile ilgili arkadaşlar mükemmel ürünler var. Detaylı bir şekilde inceleyin. Tavan boyasından kapı boyasına arkadaşlar, silikonlardan silikon tabancalarına, eldivenlerden spatulalara arkadaşlar, çekiçlere kadar hepsi A yüz birin ürünlerinde on beş Mayıs'ta tamirat tadilata başlıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'ye abone olun. Yorumlarda bulunun. Kırtasiye T V'den de ayrılmayın.